Arkadaşlar günaydın. Bugün Saint Paul Trail'in değişen start finish noktası ve kısa parkurda bulunan rotayı hep beraber koşacağız. Orçun abi var.
Selam.
Hülya burada. Hülya'yı herkes biliyor zaten.
Her zaman.
Evet, e, geçen sene start alanımız bir restoran önünden olmuştu. iki bin yirmi dört için start alanımız büğrüm piknik alanı olacak. İnternet sitesinde de zaten açıklamalar kısmında da ben size konumu paylaşacağım. Küçük bir şekilde alanı da size göstermek istiyorum. Hemen şöyle geniş bir alanda expo alanımız olacak. Ee, start finish noktasında buradan vereceğiz. Geçen seneki parkurda ufak tefek değişiklikler oldu. Mesafelerde de değişikliklerimiz var. Ee, gidiş dönüş asfalt noktalarda bir kesme yaptık. Eşekler Köprüsü'nün sürekli sel olmasından kaynaklı da yeni bir e, patika bulduk. Böylelikle bütün mesafelerimiz aslında zorluk seviyeleri aynı. E, hatta bir tık daha zorlanmış olabilir ama iki kilometreye yakın mesafelerimiz de kısaldı. O zaman bugünkü antrenmanımıza başlayalım. Evet, startımızı verdik. Ters istikametten yaklaşık beş yüz metre gideceğiz. Sonra ileriden U yapıp Büğrüm Köprüsü'nden devam edeceğiz. Evet, buradan sağa giriyoruz. Evet. İlk taş köprüden geçiyoruz. Start alanımız, start finish alanımız hemen orada görünüyor. Evet, daha bir kilometre olmadı. Patikadan devam ediyoruz. Yaklaşık bin üç yüz metre sonra asfalta bağlanıyoruz. Ve ikinci köprü olan Oluk Köprü'ye doğru devam ediyoruz.
Taş köprüden yirmi metre sonra sola doğru keskin bir dönüşümüz olacak. Devam edelim. Bu ara geçişten sonra tekrardan asfalta bağlanıyoruz. Burası bütün parkurların zaten ortak noktası. Evet, yaklaşık iki yüz metre tırmandıktan sonra asfalttan sola tekrar patikaya giriyoruz. Bu koştuğumuz rota iki bin yirmi üç için bu gidiş ayrıyetten de dönüş rotasıydı. Bunu da bu sene kaldırdık. Sadece gidiş olarak kullanacağız. Patikadan çıktık. Şu an iki bin üç yüz metrelerdeyiz. Küçük bir asfalt geçişimiz daha var. Sonrasında hemen şu virajdan aşağı doğru tekrardan araziye gireceğiz. Tekrardan asfalta bağlandık. Burada yaklaşık beş yüz metre asfalttan tırmanışımız var. Sonrasında araziye gireceğiz. Asfalt bittikten sonra araziye geçiş yapıyoruz. Burada zaten işaretler, bariyerler, her şey olacak. Buradan sonra on dört ile yirmi iki kilometreciler bir daha asfalt görmeyecek. elli bir K, elli bir K koşanlar yukarıda bazı köy geçişlerinde asfalttan geçmiş olacaklar. Şimdi hani parkuru kısaltmamızın sebebinden bahsetmiştim. Bu Eşekler Köprüsü'nün sürekli sel almasıyla alakalı. Bugün sıcağı sıcağına, bugün ayın yirmisi. Eşekler Köprüsü'nün son durumu bu. Koşanlar zaten hatırlar.
O yüzden kimseyi riske atmamak için yarışmacıların güvenliği açısından bu rotayı kaldırdık. Daha yukarıdan başka bir patika bulduk. Çok da güzel. Artık orayı kullanacağız. Evet arka-, arkadaşlar, Eşekler Köprüsü'nü gördünüz. Şimdi dört buçuk kilometre sonra tekrardan devam ediyoruz. Patikadan buradan Tevfik amcanın bulunduğu lokasyona geçeceğiz. Böyle bir bahçesi, avlusu var. Orada da değişikliklerimiz var. Onları da size anlatacağım.
Geçici var diye soranlara.
Burada patladı. Evet. Tevfik amcanın bulunduğu yere doğru geldik. Evet. Burası Tevfik amcanın yeri. Daha önce bu aradan geçiş yapıyorduk ama orayı kaldırdık. Şimdi zipline'ı sağımıza alacağız ve karşı yoldan devam edeceğiz. Zaten biz burada yarışmacıyı bariyerle, işaretlerle yönlendirmesini yapacağız. Evet, altı kilometre geldikten sonra yani şöyle Tevfik amcadan doğru geliyoruz. Buradan sola keskin bir dönüşümüz olacak. Yoldan devam edeceğiz. Söylediğim gibi bu sene yarışta yani yağış fazla olduğu için dere geçişlerimiz var. Orçun abi, o kayalara basarak gitmek sıkıntılı. Bu iş ancak suyun içinden olur.
Niye geçin?
Yoksa ayağın kayar, ayağın bilek burkulur yani. Düşünmeyelim bence, geçelim. Deneyelim en azından. Evet, evet, güzel, evet.
Orada kaçış yok gibi. Sen şuradan girip git, git mi diyorsun?
Yani hadi beraber girelim.
Ha? Kaçış yok.
Ay, o da güzel geldi.
Ha Azmak, ha Beşkonak.
<laughs> Ha, köprülü kanyon. <laughs> Evet, X C P noktasına geldik. Normalde burası yedi buçukta ama yeni güncelleme ile beraber sekiz bin sekiz yüz yani dokuz kilometre bandında oldu. Yarışmacılar buradan gelecek. on dört koşanları bu noktadan ayıracağız. on dört ve yirmi dört koşanları. yirmi dört koşanlar sağdan devam edecek. on dört koşanlar yoldan devam edecek. Zaten elli bir koşanlar da saat erken start alacağı için on dörtün gittiği istikametten gidecekler. Ama onları ilerle, ileri, ileri tarafta yoldan sağa doğru şu Andızbeli çıkışına yönlendireceğiz. Çok e, sert bir tırmanış olacak. O yüzden iyi hazırlanmakta fayda var. Burası on dört kilometrenin rotasından devam ediyoruz. Aslında bütün parkurlar bu C P'den sonra dönüş rotası tamamen finişe doğru gidiyor. Diğer köprüye doğru geliyoruz. Evet, dokuz buçuk kilometre oldu ve orman yolundan devam ediyoruz. Tarlalara iniyoruz. Geçen senenin dönüş rotası bu lokasyonda mevcut. Ama ileride artık yeni rotaya gireceğiz. Yeni patikadan devam edeceğiz. Kükür yolundan. Burada da üç tane kapımız var. Evet, biri açabilir mi?
Oba.
Biz yarış öncesi bu kapıları açacağız. Şayet akşam birisi kapatırsa e, karşıda zaten işaretleri göreceksiniz. Kapılar normal iple bağlandığı için yarışmacının kendisinin de açabileceği şekilde. Üçüncü kapıya geldik. Buradan sonra artık yeni rotadan devam edeceğiz.
Yeni rota.
Normalde böyle gidiyorduk. Burayı kaldıracağız.
Dayaklayalım.
Sağa keskin bir dönüş olacak. Ve burayı zaten şeritle kapatacağız. Evet, kükür yoluna girdik. Buralar böyle yosun kaplı taşlarla dolu. Aslında adam kayaları andırıyor. Biz elli bir K'da yukarıda adam kayaları görüyorlar ama kısa parkur ve orta mesafe görmüyordu. Ama burası adam kayalar şeyini size hissettirecek.
Evet, yeni patikamız gayet koşmaya müsait.
Koşmaya müsait.
Biraz temizlik yapacağız.
Dikkat et, burası alçak. Dikkat. Yerde taş var, dikkat.
Ama mistik bir havası var.
Sağdan çıkıyorum.
Evet, on ikinci kilometre olacak. Müthiş bir taş yoldan ilerliyoruz. Bu patika herkesin aklında kalacak. Yarışın son kilometrelerinde yeni keşfettiğimiz ve rotaya dahil ettiğimiz patika. Bitişe yaklaşık bir kilometre kaldı. Hala arazideyiz. Evet. Yarışın ikinci kilometresi. Şu aşağı yoldan gelmiştik ve köprüden geçmiştik. Bu noktaya tekrardan iniyoruz. Şu yoldan sağa dönüp finişe doğru gideceğiz. Evet, artık finişe doğru gidiyoruz. on üç doksan beş on dört olmak üzere yaklaşık üç yüz metre sonra finişe ineceğiz. Asfalttan yokuşumuz yokuş aşağı iniyoruz. Finish noktasına doğru iniyoruz. Etkinlik alanımız solda kalacak. Zaten bu alan panayır yeri gibi olacak. İşaretler sizi yönlendirecek. Startta buradan asfalttan karşıya gidiyorduk. Dönüşte de buradan ineceğiz. Bütün parkurlarında başlangıç ve bitiş noktası da burası olacak. O zaman ne diyoruz? üç Şubat'ta
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sürprizler var, inanılmaz.